Bravo! Woo! Aferin size! Vay canına. İlk kez böyle bir anı yaşadım. Tam da tahmin ettiğim gibi. Pekala. Hot Wheels takımı Hot Wheels elementini kötülerin ellerinden nasıl alabildiniz? Bu arada bu konuda size çok güzel bir şey açıklayacağım. Bu sorduğunuz şey için de cevabımı vereceğim. Yıllardır bu şehirde öğrendiğimiz karate hareketleri sayesinde ve yumruk güçleri sayesinde bu elementi tamamıyla saatler sürdü ama yine de bir günümüzü aldı bunu aramak için. Ama arkadaşlarım da olmasaydı elementi hiçbir zamanda bulamazdık. Tabii ki de ipuçlarıyla bulduk. Tam beş ipucuyla uzun yolda gide gide bulduk Hot Wheels elementini. Neyse ki de haritayı da yanıma almışım. Bu element artık bizim sayemizde güvende olduğu sürece hiçbir kötülüğün ortaya çıkmasına asla izin vermeyeceğiz. Ve en çok da burada herkes olduğu için tüm şehirlere ve hatta burada duran <laughs> yeğenime de teşekkür ediyorum. Madem elementi de bulduk, bunun için size çok güzel bir şarkı söyleyeceğiz. Hadi ya, element için büyük bir şarkı mı söyleyeceksiniz? Ay bayılırım. Biz kendimiz besteledik. Ama neyse ki çok iyi bestelemişiz. Şimdi o zaman Hot Wheels elementi için bu bizim bir gün boyunca aradığımız süre içinde büyük bir müziğe başlayacağız. Hadi ver coşkuyu. Hot Wheels elementini yıllar sonra bulduk. Bizim sayemizde bu şehirde güvende olacak. Bu yeni çıkan tehdidi yeniden durdurduk. Ama o A üç yüz altmış beşin yardımcıları ne yapacak? Elementi sonunda onların elinden aldık. Haberlerde çıkanlar da Doğru söylemişler. Ama element çok değerli. İçinde ne çok şeyi var. Hot Wheels Elementi'nin gizemi ne anlatıyor? Çok fazla ip uçlarını da bulduk sonunda. Tüm şehir bizim sayemizde güvende olacaklar. Element sonunda tekrar yeniden kavuştu buraya. Madenciler tarafından güvenli bir şekilde korundu. Ve artık kötülük bittiğine göre şehrin yeniden mutluluğa kavuşması lazım. İnanılmaz! Evet yeğenim! Woo! Hot Wheels! O ne sesti be? Bunca zamandır böyle bir şarkıyı duymamıştım. Bravo! Ay canavar Mustang ya. Sen de burada olduğunu hiç aklım bile almamıştı, biliyor musun? Madem element artık güvende, o zaman hadi bakalım güzel bir ziyafet çekelim. Woo! İşte tam da beklediğim andı. Sayın dinleyiciler, bu sabah otuz beşin güzel şarkısıyla herkes yeniden neşelendi. Herkes aman ne ses ne müzik diye bağırıyorlar. Şu anda tüm şehir soruyor. Acaba bu şarkı nereden besle, bestelendi diye. Ama Hot Wheels Elementi'nin şarkısını söylediler. Bunun büyük gizemi nedir? Yakında ortaya çıkacak. Hot Wheels takımı bu kötülük bitince ne yapar diye soruyorlar.
Şu elemente bakın ya. Ne güzel görünüyor.
Tamamıyla güvende. Artık Hot Wheels takımı sayesinde bu şehirde çok güvende duracak. Ve acaba yeni maceraya da çıkarlar mı? Kesinlikle çıkarlar. Umarım kötülük çıkmayana dek. Bence de.